Metrodaki bıçak saldırına iyi kelime eder misin abi? Ne abi o? Ben bilmiyorum. Bakayım hemen. 14 mesajım var. 14'ü de bu konuyla ilgili. Ne olmuş? Bakacağım bir. Tamam yok, videosunu izlemeyeceğim. Anladığım kadarıyla metroda biri bir kadına hakaretler savurup bıçak çekmiş. Bıçak sallamış. Ondan sonra küfür ederek de kaçmış. Anladığım kadarıyla kadıncağıza bir şey olmamış. Kişi aranıyormuş. Doğru muyum? Umut. Şeyi anlamadım. Hayır hayır, bu tabii ki de tepki verilmesi gereken bir konu. Hepimiz zaten tepki veriyoruz da 15 tane mesaj atmam bununla ilgili ve sadece 15 mesajın olması amacını anlamadım. Tutuklayayım mı adamı, arayayım mı, onu anlamadım. Derdini anlamadım yani hani. Öleyim siktir et. Murat abiye mi söyleyeyim?
Yani polisin aramama ihtimalim var böyle bir olay ya da olmuş.
Ya ne oldu? Polisler bıraktı mı takibi?
Ben şeyi anlamadım abi. Bu bir suç. Adam suçlu, adam aranıyor. Burada aslında tepki gösterebileceğin bir şey yok ki. Suç işlemiş birisi var ve aranıyor. Eğer birisi suç işlemişse ve bulunduktan sonra o kişi cezalandırılmazsa tepki gösterebilirsin. Şu anda tepki göstereceğin kısmı çok şey yapamadım.
Anlamadım abi. Ay. Polis Tuğkan baksın demiş.
Hayır abi öyle bir şey olduğu için tabii ki de yakalansın da ben bunun benimle alakası yani ne, çocuğun amacını anlamadım ki yani ne derdi ne, sadece olayı söyledi ve gitti. Neyse yazarsa görürüz. Bir şey destek olmam gerekiyorsa olayım çünkü yani. Senin tepkini merak ediyorum. Oğlum buna nasıl bir tepki verebilirim? Yani bu ilk defa yaşanan bir şey değil ki. Ne kadınlar öldürülüyor oğlum her gün. Biz nelere bugüne kadar kaç tane tepki gösterdik? Derdini anlamaya çalışıyorum arkadaşın. Ben sadece korktum. Bir yine can kaybı var mı, bir cinayet var mı diye baktım. Yokmuş da. Her gün metroya biniyormuş, korkuyormuş. E oğlum benim arkadaşlarım sokakta yürürken korkuyor. Bir yer evlerine bir usta gelirken, evlerine biri gelirken insanlar 3-4 kişi buluşup gidiyorlar. Korkun tabii yani. Korkulması da gerekiyor. Daha geçen gün, ya şimdi bunları konuşup da can sıkmak istemiyorum ama bunlar gerçekler arkadaşlar. Ne yazık ki katana vakası var. Ya tonlarcası var. İnsanların haberi olması için dile getirmeni istemiş. Eyvallah. Tamam. Olay bulunur diye yazmıştır. Arkadaşlar ya ne sanıyorsunuz burayı? Yani hani ah, ah. Konuşacağım da yani çok da şey yapmak istemiyorum. Adamın videosu var, görüntüsü var, her şeyi var. Polise gitmiş. Polisler peşindeymiş. Hani benim daha yapabileceğim bir şey yok burada. Ne yapayım? 155 arayıp arkadaşlar bu konunun peşinde misiniz diye mi sorayım yani?
Ki de o da işi ne oluyordu ona? İşe müdahil olmak oluyor. Polisi engellemek oluyor. Daha büyük bir suç oluyor.
Yok ya polisi engellemek değil. Yani polisin haberi olan bir şeyi ben ne yapabilirim onu anlamadım. Onu sorguladım sadece. Yoksa sabaha kadar her gün tepki gösteriyorum. Her gün isyan ediyorum. Holmes'un yan çarını buldum. Kim oğlum bu adamın yüzünü göstermeyelim bu. <laughs> Allah Allah. Ya bu var şimdi son zamanlarda. Mesela geçen gün biri daha yazmış. İşte X bir olay olmuş. Bunu biliyorsunuz bayağı bir sorun yaşamıştım. Niye tepki göstermedin? Niye bir şey atmadın? Niye bir şey paylaşmadın? Senin de paylaşmanı beklerdim. Ya dedim oğlum yani ben 7/24 Instagram'ımı A'dan Z'ye yaklaşık 150 bin kişinin aynı şeyi paylaştığı şeyi sırf tepki göstermiş olmak için niye atayım? Ne gerek var böyle bir şeye? Yani böyle bir zorunluluğum da dahi yok. Beni üzen ve beni alakadar eden konularda zaten tepkimi belli ediyorum. O benim kararım. O senin kararın değil.
Ya mesela bir şey oluyor böyle, diyor ki adam sen yayınlarında diyor oyun oynuyorsun diyor orada onlar yaşanırken. O zaman yaşamayalım oğlum, ben ne yapayım yani, ben nasıl sana yaranabilirim ki? Ne yapmamı bekliyorsun? Benimle alakası olmayan, benim bilgimin olmadığı bir konuda mesela benden bir tepki bekliyor adam. Benim böyle bir vaadim oldu mu sana diyorum. Yo diyor ama senin kitlen var diyor. E diyorum. Zaten hepimizin canını yakan şeylerde en çok tepki gösterenlerden biriyim birçok şeyde. Ama eğer ki o Instagram'da bir tane story ile her şeyin çözüleceğine o an inanıyorsan inanma, öyle bir şey yok. Ya bu biraz şeye dönüyor bazen. Hissediyorum onu, hani paylaşsın da başına bir şey gelsin. Bak yemin ediyorum bunu isteyenler var. O kadar iyi biliyorum ki. Zaten adamla birebir münakaşaya girdiğin zaman patlıyor orada. Söylüyor yani. Ya gerekirse içeri girersin, ne olacak, senin kitlene karşı sorumluluğun yok mu diyor mesela adam. Şöyle bir arkana yaslanıp diyorsun ki hani bu adam ne diyor ya, amacı ne olabilir? Ya sence diyorum bu konuya ilgilenmesi gereken oyun yayını yapan Tuğkan Gönültaş isimli kişi mi diyorum sence? Error veriyor, kalıyor. Çok garip beklentilere giren arkadaşlar var ve hiçbir samimi beklentiler değil yani. Hani böyle tamamen senin kötülüğünü ve işte seni huzursuz etmek için yorumlar yapıyor yani. <clears throat> Aksiyon seviyorlar tabii. Drama çıksın, şey çıksın, bilmem ne çıksın. Ben de ağzının payını veriyorum. Yallah tazik diyorum. Kitleniyor kalıyor zaten adam. Yapabileceği bir şey yok. Bir de üstüne engelliyor falan seni böyle. Garip garip tripler millette. <clears throat> Yok Umu arkadaşa ben tepki vermiyorum. Arkadaş tamam bir olay olmuş, korkmuş. Hepimiz korkuyoruz. Hepimizin çevresi insanlar korkuyor. Ama bunun sorumlusu ben değilim ya. Onu ben değiştiremem. Yani burada hep beraber ekip birlik kurup tek tek sokaklara yayılıp nöbet mi tutmamız gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor bilmediğim için. Oğlum bu ülkenin polisi var, bir şey var yani. Bunu sürekli bana yıkmanız bir noktada artık kabak tadı veriyor. Benim de huzurumu kaçırıyor. Hani sorguluyorum, ulan yapabileceğim bir şey var mı diyorum. Yapabileceğim şeyleri listeliyorum kendime falan. Olmuyor.
Aslında teknik olarak sen şu anda kitlene karşı sorumluluğun olan şeyi yapıyorsun. Onları bilinçlendiriyorsun. Neye tepki verilebileceğini, neye verilemeyeceğini anlatmış oluyorsun aslında şu an.
Tamam mı? Ya bizde bir de şey var mesela. Herkes bir şeyler söylüyor. Herkes bir şeyler yaptığını sanıyor ama o kadar çok o konuyu kendi arasında icraata dökmeden konuşuyor ki o havada kalıyor. Hani mesela CİMER'i hiç kullandın mı diyorsun ya da hiç avukatın var mı diyorsun. Gidip bu şikayetçi olduğun şeyle ilgili bir dava açtın mı diyorsun. Yo diyor. Sen açsana diyor. La oğlum yani ben bana düşen kısmını yapıyorum zaten. Sen yapmadığımı iddia ediyorsun ben bunu paylaşmadığım için. Sen ne yaptın diyorum. Sana mesaj attım diyor. Oo, bu nereye kadar sürecek böyle?
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş buldum.
Ya duyarsız, tepkisiz kalmayın hiçbir şeye. Ben de kendime bunu hep söylüyorum ama her şeyin yeri ve zamanı ve bir alanı var.
Olay çok saçma değil mi sence de? Metroda o kadar güvenlik varken o adam nasıl kaçıyor? Metroda ne kadar güvenlik var? Oğlum ben nelere şahit oldum? Ya mesela X bir yerin güvenliğini yapan insanların da korktuğunu hiç düşünüyor musun?
Metronun her gelenin üzerine aradığı bir güvenliği yok.
Hayır hayır öyle değil. Olay olmuş. O diyor ki olay olmuş, bağırmış, çağırmış. Ondan sonra bıçak çekmiş, bir kadına hakaretler savurmuş şerefsiz. Bilmiyorum tanışıyorlar mı sokaktan benim.
Aşağıda da güvenlik yok. Yani oraya o anda güvenlik gelemez. Belki sonrasında gelmiştir.
Gel illaki gelmiştir. Ondan sonra kaçmış adam.
Ben de videoyu izledim. Şey yaptım.
Bir de evet bak o short senin söylediğin şeyi de çok yaşıyorum ben. İnsanlar bir olay olduğu zaman bir grup fenomen veya bir grup işte Instagram takipçisi olan ya da Twitter'da belirli kitlere sahip olan insanlar anlık duyduğu haberi altın üstüne araştırmadan bir anda böyle tepkiyi yağdırıp linçliyorlar ya. Ben o tip durumlarda hep şunu yapıyorum. Dur bir. Bir bak. A tarafına bak, B tarafına bak, C'sine bak, üstüne bak, altına bak, olay ne olmuş, olayla ilgili açıklamalar neyi göstermiş, sonucu neymiş. Ve birçok kez neyi fark ettim biliyor musunuz? O anlık alevle, harla böyle bir anda alevlendirilen olayların çoğu arka planda farklı şekilde yaşanmış mesela. Sonra kendime diyorum ki bak iyi ki buna hemen gaza gelip de sırf ondan bundan gördü. Yalandan tepki vermek için vermemişim diyorum. Ve kendi kendime diyorum ki en iyisini yapmışsın işte bak millet atlamış ama konu öyle değilmiş. Ben biraz öyle davranıyorum o tip konulara. Araştırıyorum, bakıyorum, ha diyorum durum buysa bu tamam. Benlik bir şey yok o zaman diyorum. Ya yok arkadaşlar, arkadaş güzel bir şey yapıyor. Bir korkusu var.
Bu arada küfür etmek ya da hakaret etmek.
Küfür etmeyin oğlum, ben adama sadece amacını sormak istedim yani. Yeni abone olmuş, 15 kez aynı mesajı atmış. Dedim derdi, harbi bir derdim var, sıkıntısı var ya da tanıdığı birinin başına bir şey mi geldi? Haberi o yüzden hemen açtım okudum. Bütün modu bozdu. Yok oğlum mod nasıl bozulmasın ki oğlum? Sanki böyle 25 günümüz günlük gülistanlık da 26. gün küçük bir olay çıkıyor gibi. Moral bozukluğu her gün yaşamıyor musunuz oğlum siz? Bir sabah kalkıyorsun bir kadın katledilmiş. Bir sabah kalkıyorsun bir erkek katledilmiş. Bir sabah kalkıyorsun bir çocuğa bir şeyler yapılmış. Söylemek istemediğim. Akşam yatıyorsun ekonomi böyle, sabah kalkıyorsun bir tane meclisten biri öyle bir cümle kurmuş ki böyle sen utancından yıkılıyorsun. Ertesi gün bakıyorsun biri intihar etmiş bilmem ne. Yani düzgün bir şey olmuyor ki.
Dizileri açıyorsun al bir sürü mevzu. Haberler açıyorsun bir sürü mevzu. Sosyal medyaya gidiyorsun herkes birbiriyle didişiyor. Herkes birbiriyle saldırıyor, kavga ediyor. Bir süre sonra beyin error veriyor benim yani. Oluyorum. Ha bir gün hayvan katledilmiş. Bir hayvan. Bir Instagram'a şöyle bir tıklıyorum. Bir kediye işkence gösteren bir puş şerefsiz var. Bir yerde şehit vermişsin. Bir yerde bir şey olmuş. Yani üzüleceğimiz çok şey var. Onu anlatmaya çalışıyorum. Oğlum adam annesiyle hep metroya gidiyormuş. İnsan ister istemez kendisi için olmasa bile ailesi için korkmuş. Tabii ki de korkmalı yani zaten. Tuğkan abi de büyük kitleye hitap için destek istemiş. Eyvallah, ben buna karşı değilim. Sadece senin şu yorumladığın şeyi ondan duymak istedim. Yani ne yapmak istiyor ondan duymak istedim. Tamam oğlum, konu niye bana döndü ya?
Ama bu şu anda korkulacak bir şey de değil. Yani şu andan itibaren korkmaya başlamak da aslında bilinçsiz olmak gibi bir şey. Çünkü hep böyle şeyler vardı. Yani kadınlar mesela gece gece işten gelen kadınlar hep böyle babasıyla konuşuyormuş numarası yaparak yıllarını geçirdiler.
Ha ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Yani
Tabii oğlum, çevrenizde bak birçok kız arkadaşımız da bizi izliyordur. Birçok kız arkadaşı olan insan da var burada. Kızı olan var, bilmem ne olan var. Bir tek siz yaşamıyorsunuz bunu. Herkes yaşıyor. Ben de yaşıyorum oğlum. Ben de bir arkadaşımla konuşurken telefonda duruyorum. Birkaç arkadaşım yanına yolluyorum. Yani biz bugünlere nasıl kaldık? Ne yapacağız, ne edeceğiz ben de bilmiyorum. İşte abi Türkiye'de bunlar normal karşılanmaya başladı bildiğin diyorsun ya. Bütün bu olay zincirindeki en korkutucu şey şu senin dediğin. Bunu kabullenmek, buna alışmak, normalleştirmek. Böyle her gördüğün şeyi zaten bu her gün yaşanıyor. Az önceki söylediğim şeyler buna hizmet ediyormuş gibi oldu ama o değil yani dediğim. Normalleştirme kadar tehlikeli bir şey yoktur. Bir şeylerin değişmediğini gördükçe, bir şeylerin düzelmediğini gördükçe onu kabullenmeye başlıyorsun ya. İşte en tehlikeli nokta bu. Bunu ben yayınlarımda belki de 25 defa 30 defa bağıra bağıra söylemişimdir. Alpagut abi video izledin mi? Vallahi video izlemedim şimdi bilhassa. Yayından sonra izlerim. Ama hani ben mesela geçenki yaşanan şeyleri izlediğim zaman sokakta yaşanan, çok detay vermek istemiyorum çünkü bilmiyorum bir şekilde ailesi izler bir şey olur falan. Yok yani 2 gün kendime gelemedim artık. Kan dondurucu şekle döndü birçok şey.
Neyse. Paylaşsan senin işin mi oluyor? Paylaşmadan ruhsuz vatan haini oluyorsun. Kitlesi olmak zor bir insanın. O biraz bizim milletle ilgili ya. Yani bir şey dayatma, bir şey öyle yapma. Garip. Neyse hadi hadi. Hadi arkadaşlar. Abi sana gelsin, ne bu? Vay. Seni severdim mi? Artık sevmiyor musun?
<laughs>